Yaralı Kader birinci Bölüm Tanıtımı. Yaralı Kader, geçmişin derin izlerini taşıyan iki insanın, hayatın en beklenmedik anında yollarının kesişmesini ve birbirlerinin yaralarını fark etmeden iyileştirmeye başlamasını konu alıyor. Dizinin merkezinde, hayata karşı sertleşmiş, kalbinin etrafını duvarlarla çevirmiş bir adamla, tüm yaşadıklarına rağmen gülümsemeyi bilen bir kadının iç içe geçen hayatları yer alıyor. Murat Yıldırım, kalbindeki büyük boşluğu sessizliğiyle saklayan, geçmişte yaşadığı büyük bir travmanın gölgesinde yaşayan gizemli bir adam rolünde izleyiciyle buluşacak. Hayata karşı güvenini yitirmiş, insanlardan uzak durmayı seçmiş bu karakter, dışarıdan güçlü görünse de iç dünyasında hala kapanmamış yaralar taşımaktadır. Cemre Baysel ise hayata ne olursa olsun umutla bakan, yaşadığı kırgınlıkları içinde saklayan ama kimseye belli etmeyen güçlü bir kadın karaktere hayat verecek. Neşeli, enerjik ve içten görünse de onun da geçmişinde suskun kalmış acılar, yarım kalmış hikayeler vardır. Yaralı Kader, izleyiciyi sadece bir aşk hikayesine değil, aynı zamanda kabullenmenin, iyileşmenin ve hayatla yeniden barışmanın mümkün olduğuna inandıracak bir yolculuğa çıkarıyor. Aşkın, acının içinden filizlenebileceğini, bazı yolların kayıplarla, bazı kavuşmaların ise uzun suskunluklarla başladığını anlatan dokunaklı bir hikaye. Yaralı Kader, izleyiciyi aşkın en kırılgan ama en gerçek haliyle buluşturmaya hazırlanıyor. Çünkü bazen kader, yaralı kalpler için bile bir iyileşme şansı verir. Daha fazlası için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.